Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok e, yararlı ıspanak yemeği yapacağız. Pirinçli ıspanak yemeği yapacağız. E, ben çok seviyorum. Eminim benim gibi çok seven arkadaşlarımız da vardır. Burada yarım çay bardağı sıvı yağ koydum arkadaşlar. Bir tane büyük soğan doğradım. Yemeklik. Ben e, yarım kilo ıspanağım arkadaşlar. Ona göre malzeme yapıyorum. Güzelce ıspanaklarımı yıkadım. Şöyle doğradım. Mis gibi. Sonra sirkeli suya koydum. Bir on dakika bekledi. Hatta on beş dakika yakın oldu. Güzelce süzdüm. İki defa da öyle yıkadım. Süzüldü. Şimdi soğanlarımız kavrulduğu zaman salçasını bırakacağız. Ispanağımızı bırakacağız. Pirinçlerimizi içine bıraktığımız zaman pişmeye başlayacak arkadaşlar. Ee, normalde ben ıspanak yemeğini kıymalı da yapıyorum arkadaşlar. Veya sebzeli yapıyorum. E, sebzeli içine ben kırmızı kapya biber, yeşil biber, biraz da havuç doğruyorum. O da çok lezzetli oluyor ve çok e, değeri yüksek oluyor tabii ki de. Vitamin değeri. E, bugün böyle orijinal halini sade yapıyoruz. Zeytinyağlı. Biraz kızarsın soğanımız. Soğanlarımızın kavrulması yeterli. Şöyle bir yemek kaşığı biber salçasıyla domates salçası e, karışık bırakıyorum arkadaşlar. Ben bütün yemeklerimi o şekilde e, seviyorum. Ama normalde de sadece domates, domates salçası da e, bırakabilirsiniz tabii ki de. Tamamen damak tadına bakıyor bu tür şeyler tariflerimizde. Baharatlar, salçalar damak tadınıza uygun olanları bırakıyoruz. Şöyle güzelce salçanın kokusu çıkıyor. Hemen ıspanaklarımızı ekleyeceğiz. Şöyle biraz karıştıralım arkadaşlar. Biliyorsunuz sebze hemen iniyor. Hem kavrulmuş yemek her zaman daha güzel olur.
Yarım bardak yıkanmış pirincimizi koyuyoruz. E, yarım bardak, e, yarım kiloya koyuyorum ben arkadaşlar. Bir kilo ıspanağı bir çay bardağı bırakıyorum. Yani benim ölçü şeklim odur. Güzel oluyor. Bir su bardağı da su bek-, e, bırakıyorum yemeğimizin içine. Dediğim gibi bir kilo olsaydı iki bardak su bırakacaktım. Çünkü pirinçler suyunu çekiyor. Sonra böyle hmm, e, sevmiyorum çok, e, öyle susuz. Biraz suyu olması gerekiyor sebze yemeğinin. Şöyle biraz kavruluyor. O arada hemen tuzumuzu atalım. Şöyle, e, bir buçuk çay kaşığı oldu arkadaşlar. Karabiber çok yakışıyor. Karabiber atalım. Yarım çay kaşığı. Biraz da pul biber atalım. Çünkü acı. Yarım, e, tatlı kaşığı oldu arkadaşlar pul biberimiz. Şöyle iyice karıştıralım. Bütün lezzetler karışsın. Ağzını kapatacağız. Güzelce yavaş yavaş kaynamaya başlayınca kısacağız altını. Kendisi de sulanacak. Mis gibi bir ıspanak yemeğimiz olacak arkadaşlar. Hemen kapatıyorum. Pişmeye başlasın. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Hemen şöyle kontrol edelim. Evet, maşallah. Çok güzel. Hemen kısayım altını. Yavaş yavaş demlene demlene pişsin arkadaşlar. Lezzetlensin. Şöyle kapatalım. Devam etsin pişmeye. Yemeğimize bakalım arkadaşlar. Şöyle güzelce. Oh, mis olmuş. Kısık ateşte piştiği için arkadaşlar bir bardak suyumuz yeterli geliyor. İstediğim kıvam benim bu. Bu şekilde olması gerekiyor. Çünkü, e, biraz dinlendiği zaman pirinçler daha da çekiyor. Hiç su kalmamış oluyor. E, ben bu şekilde tercih ediyorum. Şimdi altını kapatıyoruz. Şöyle. Tamamdır. Servise geçiyoruz.